Hikmet Projesi hakkında ne düşünüyorsun?
Hikmet Projesi bizi farklı alanlarda, çeşitli alanlarda geliştirebilecek çok güzel bir projedir.
Ben Hikmet'e ilk girdiğimizde ders çalışacağız zannediyordum. Matematik falan dalları göstermişlerdi. Sunum yaptı Kadri Hoca'yla Lale hocamız. Sonra girdik. Yani baktım hiç ders falan yok yani, bildiğimiz konferanslar vardı. Güzeldi, eğlendik. OMİ'ye gittik. O çok eğlenceli bir gündü. En sevdiğim gün oydu.
Öncelikle ilk başta biraz kaygılarım vardı proje hakkında. Ama daha sonra arkadaşlarımın da katılmasıyla ve onları da bu projenin içindeki bu ekipte gördüğümden dolayı ben de katılmak isteği duydum. Gördüğüm projeler de hoşuma gitti. Bu yüzden bu sene yaptığım projeleri de çok beğendim. Seneye de inşallah devam etmeyi düşünüyorum.
Açıkçası bu proje başladığında pek bir fikrimiz yoktu ama şu anda oluşan fikirlerimizle bizi geliştirmesi açısından Hikmet Projesi'nin gerçekten bizler için çok yararlı olduğunu ve bizim önümüzü çok güzel açtığını düşünüyorum.
Aslında Hikmet Projesi'ne katılırken bu kadar aktif bir çalışma yürüteceğimizi düşünmüyordum. Fakat arkadaşlarımla birlikte ve diğer hocalarımızla, idarecilerimizle birlikte özverili bir çalışma yürüttük ve kendimizi her alanda geliştirdiğimize inanıyorum.
Bu proje sana neler kattı?
Farklı alanlarda dediğim gibi gelişmemi sağladı, sosyal olarak gelişmemi sağladı diyebilirim.
Hikmet Projesi hakkında sadece eğitimsel açıdan değil, ahlaki açıdan da büyük bir önem verdiğini düşünüyorum. Çünkü iki alanda da bizi geliştirdi ve sadece bir şeyler öğrenmedik, aynı zamanda eğlendik.
Birçok farklı alanda çalışma yaparak yeni şeyler keşfetme, yeni şeyler öğrenme fırsatı buluyoruz. Bu sayede de alanda uzman kişilerden eğitim aldığımız için çok faydalı bir sene geçirdiğimi düşünüyorum.
Gerçekten Soner Hoca'nın bize konferansa katmış olduğu şeyler çok önemliydi. Hani bir ateistle veya deistle karşılaştığımızda verebileceğimiz cevaplar saygıdeğer cevaplardı yani.
Peki en sevdiğin etkinlik neydi?
Okulumuzla beraber spontane gelişmiş olmasına rağmen Alper Gezeravcı'nın programına gitmiştik. En sevdiğim program oydu sanırım.
Galiba OMİ'ye gittiğimiz, o etkinlik yaptığımız proje olacaktı.
Soner Hoca'nın geldiği gün çok hoşuma gitmişti. En çok o konferansı beğeniyorum. Beni Kandıramazsın kitabından bahsetti.
Mevlüde Hoca'nın yaptığı matematik sunumu çok güzeldi. Bu sunumda matematiğin hayatın içindeki yerini görmüş olduk.
Benim en sevdiğim etkinlik Nazmi Hoca'nın balıklar hakkında olan konferansıydı. Pür dikkat dinledik, çok güzeldi.
Yavuz Bayram hocamızın yaptığı sempozyum beni en çok etkileyenlerden birisiydi. Mehmet Akif Ersoy'u sadece bir yazar olarak değil, özünde nasıl bir insan olduğunu da tanıdık. Hakkında ilginç bilgiler öğrendik.